Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynamaya tam hız devam ediyoruz. En son e, şey Nita'yı açmıştık. El Primo'yu açmıştık. Hemencik aha savaşçı seç. Hangisi? Bence bu. Evet. Darryl. Evet. Darryl'ı çıkardık. Şimdi isterseniz Darryl'ı seçelim. Şöyle yükseltelim de. Yükselttik. Seç dedik. Savaş topu. Şunları da açalım. Ee, neden kupa kasılmıyorum? Ben videodayken kupa kasılmak istiyorum. Şöyle hemen karşı takım güçlü değil. Ya biz daha güçlüyüz. Ben videoda kupa kasılmak istiyorum. Allah Allah Allah. Öldük maalesef. Adam geliyor. Hadi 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 hadi. Ben alırım. Aldım. Allah. Hemen koş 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 koş. Bu bana ateş edemez ki. Hadi. Gol! İlk golü biz attık. Şimdi devam ediyoruz derken evimizin alan kontrolü. Aha bir dakika. Gel buraya. Bir tane daha çekeyim mi ulti? Ben çekmeye gerek yok. Öf. Hadi abi alırız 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 alırız. Evet alırız. Ben güveniyorum bizim takımımıza. Aha. Güvenmekte hata etmişim. Git em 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 em. Git dedim sana. Hayır, Shelly'deymiş top, ben görmedim. Git. Yes. Attım bana topu, ben de alırım. Yardırırım, yardırırım, yardırırım. Hadi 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 hadi. Shelly beni görmeden tek attı ya. Ultisini kullandı ya. Olamaz. Koş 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 koş. Orada bir şey var. Gördüm onu. Kaçamaz benim gözümden. Gol! Maç bitti. Onlar oyala, oyalarken kazandık. Maalesef bir şey almışız. Kadememiz iki oldu ve X P mi artık nasıl okunuyorsa on tane de aha destansı. Gizemli. Hazır mıyız? Bastım. Hadi be. Şuradan altmış iki kupa olduk. Günlük görevler geldi.
Tam görevlere bir gidelim. Ee, altmış bin hasar ver Shelly, Nita veya El Primo. Tamam, bunu Shelly mi? Bence El Primo ile yapalım. Seviye de arttıralım. El Primo ile altmış bin hasar mıydı? Öyle bir şey yapacağız. E, canı en yüksek, yani en yüksek seviye olan benim herhalde. Aynen benmişim. Hayır, yanlış bastım. Topun bana geleceğini tahmin etmedim. Hayır. Allahu Ekber. Hayır. Abi içinden geçebiliyor muyduk? Allah Allah. Bak bunu, ben bunu bilmiyordum. Şöyle ulti at buraya. Şunu da alalım hemencik. Hadi yürü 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 yürü. Ben onu alırım. Bekle bekle bekle. Hop, oyaladım onu. Gol attık. Şov zamanı. Bam. Ben aldım. Gidiyorum. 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 Uzaklardan olmadı. Gol. Ben attım ve maç bitti. Ben attım ve maç bitti. Allah ya, gene yanlış bastım. Neyse olsun. üç savaş kazan altmış bin hasar ver. Tamam, bunu yaptık. Tam otuz bir bin hasar vermişiz. yetmiş dört kupa olduk. Şimdi ee, buradan bakalım. Girdik şöyle maça. Şimdi şöyle Allah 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 Allah, bir dakika bir dakika bir dakika, gelme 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 gelme. Allah, ben burada tek kaldım. Şu bir at şunu da. Bam. Bam. üç ve bir attım. Üf, üç ve bir attım. Şöyle onlar görmeden ama görmüş. Ya neyse, yapacak bir şey yok. Hoppa, gol. üç ve bir attık. Üstüne de gol attık. Kaçtılar ya. Hayır. Vur bir şey yap adam. Bam bam bam. Kaç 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 kaç. Bam bam bam. Lan hayır hayır hayır. Allah'ım yarabbim ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yanlışlıkla kaydı kapattım. Neyse, yapacak bir şey yok. Hayır. Lan basamadım lan. Ultiye basamadım.
Aha aldım. Bam. Ba, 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 ba. Hayır. Ağzına. Hayır. Geldim dayan. Heh, adam. Bam. Abi şuna olsun, iyi savaştık. Hayır, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Abi lütfen yapmayın ya. Bak hele Allah'ına bak. Bak bak. on bir tane kişi öldürmüşüm ya. Ha olamaz ya. Ama olsun, görevimizi yaptık. Öf. Neyse, yapacak bir şey yok. Star hediyesi. Hızlıca deneyeyim dedim de olmadı. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Günlük hediye dedik. Şöyle şunu da aldık. Güç puanı. Tamamdır. Son elimiz. Hadi bakalım. Kim gelir? Birisi adına Sigma işareti koymuş. Allah, hayır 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 hayır. Olamaz. Hayır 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 abi yapma abi yapma abi yapma. Bam bam bam. Ya tuzak kurmuş. Uuu, son anda kaptım. Golü de tan attım. Bitti. Pardon, bitti demişim. Attım. İşlerini bitirdim. Ultim var. Ulti şöyle bir Allah. Ama neyse ki attık. Maçı da bitirdik. Bu da son elimizdi. Yine yıldız oyuncuyum. El Primo'yu da dört kademe yaptık. Bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.